Merhaba sevgili hanımlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü videomda bu görmüş olduğunuz süper kahramanımız Baymax'e öreceğiz. Gördüğünüz gibi yapılışı kolay, herkesin örebileceği kolay bir oyuncak seçmeye çalıştım bu videomuzda. Anlatımımıza geçmeden önce eğer hala kanalımıza abone değilseniz abone olmanızı rica ediyorum. Yayınlanan videolarımızdan haberdar olmak içinse bildirimleri açabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi anlatımımıza geçelim. Ben ön hazırlıklarımı yaparak başladım arkadaşlar. Bunların hepsinden birer tane ördüm ve birer tane daha öreceğim. Bu parça gövde olarak kullanacağım ben bunu. Aynısından bir tane daha öreceğim. Onu kafa olarak kullanacağız. Kafa detayında bir göz takacağız sadece. O yüzden onu birlikte örmek istedim. Bu büyük olan kol, bu küçük olan da ayak detayımız olacak. Hemen şöyle ipimi alıyorum. İpim 100 gramda 120 metre uzunluğundaki iplerden. Kadife iple örülebilecek bir model ki hatta kadife iple daha da güzel olur arkadaşlar. Hemen tığımıza da bakalım. 3,5 milimlik tığ kullanıyorum. 4 milim de kullanılabilir bu kalınlıktaki ipte. Sihirli halkamızın içine 6 tane sık iğne yaparak başlıyoruz. Ve sihirli halkamızı kapattıktan sonra şöyle ilmeğimi aldım. Tığımdaki ilmekten geçirip bir zincir çektim. Bir üst sıraya geçerken yapacağım, sürekli yapacağım bir işlem bu. Şimdi tüm sık iğnelere çift batıyorum. 6 tane olan sık iğne sayımızı ikinci sıranın sonunda 12 tane sık iğneye ulaştırmış oluyoruz arkadaşlar. Bakın yine ilmeğimi aldım ilk sık iğneden. Bir üst sıraya geçtim. Şimdiki sıramızda, yani üçüncü sıramızda bir tek bir çift örerek devam edeceğiz. Bir tek bir çift ördüğümüzde sıra sonunda 18 tane sık iğnemiz olmuş olacak. Bu şekilde sırayı tamamlayalım. Üçüncü sıramızı tamamladık. Dördüncü sıramıza geldiğimizde iki tane tek öreceğiz bu şekilde. Bir tane çift öreceğiz.
2 tek batıyoruz, bir çift batıyoruz. Aslında bu klasik bu yuvarlak amigurumi örgüsündeki işlemi tekrar ediyoruz. 2 tek, bir çift örerek 24 tane sık iğneye ulaşalım sıra sonunda. Sırayı tamamladım. Şimdi 5. sıramıza geçiyoruz. 5. sırada 3 tane tek batıyorum. Bir tane çift batıyorum. 3 tek, bir çift batarak sırayı tamamlayalım. Toplamda 30 tane sık iğnemiz olacak 5. sıranın sonunda. 5. sıramızı da tamamladık. Şimdi 6. sıramıza geçiyoruz. 6. sırada 4 tane tek batacağım. Bu şekilde bir tane çift batacağım. Sıranın sonunda 36 tane sık iğnem olmuş olacak. 4 tek bir çift batarak sırayı tamamlayalım. Daha sonra birlikte devam edelim. 6. sırayı tamamladım. Şimdi düz devam edeceğim 8 sıra boyunca. Hemen bakın şuradan göstereyim bakın. Buradan 6 sıra ördük ve buradan da 8 sıra boyunca, yani şu kısmı örüyoruz şimdi. Düz olan kısmı hiç detaysız 8 sıra boyunca öreceğiz. 36 tane sık iğnemizi ve daha sonrasında da azaltmaları yapacağız. Detay olmayan yerlerde bildiğiniz gibi videomu kapatıp devam ediyorum. 8 sıra boyunca birlikte örelim. Daha sonrasını yine birlikte devam edelim arkadaşlar. Videomu kapatıp devam ediyorum. 8 sıra boyunca ördüm. 13. sıranın sonuna geldik. Görüntümüz bu şekilde. Şimdi azaltma sıralarını yapacağız. 4 tane tek batıyorum. Bir tane azaltma yapıyorum. 4 tek bir azaltma yapıp 30 tane sık iğneye ulaşıyoruz sıra sonunda. Bu şekilde sırayı tamamlayalım. Sırayı tamamladım. Şimdiki sıramızda da 3 tane tek, bir tane azaltma yapacağız.
3 tek ördükten sonra azaltmamızı yapıyoruz ve sırayı bu şekilde tamamlıyoruz. Sıramızı tamamladık. Şimdi bakın şurası bir üst sıraya geçtiğimiz kısım. Şöyle arka yüzünü çevirdim. Buradan sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 11 ve 12 arasına şöyle yerimi belli edip ilk gözü taktım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9.ya takalım. 8 tane boşluk bıraktım. 9.ya takıyorum. Şöyle bir görüntümüz olacak. Arkalarını da taktıktan sonra yine örmeye devam edelim. Bunları tabi sabitleyeceğim ben yine yakarak. Şimdiki sıramızda da 2 tane tek, bir tane azaltma yapacağız. 18 tane sık iğnemiz olacak sıranın sonunda. 2 tek bir azaltma yaparak sırayı tamamlayalım. Sıramı tamamladım. Görüntümüz bu şekilde. Şimdi tamamını olmasa da bir kısmını şöyle dolduralım video içerisinde. Elyafımızı dolduracağız. Daha sonra örmeye devam edeceğiz. Şöyle hepsini doldurdum bakın. Böyle büyük boşluklar olduğunda rahatça elinizle doldurabilirsiniz. Küçük boşluklar olduğunda böyle tığın arkasıyla sıkıştırıyorum ya da cımbız kullanıyorum. Daha da rahat oluyor. Şimdi bir tek bir azaltma yapacağız bu sıramızda. Bir tek bir azaltma ördüğümüzde sıranın sonunda 12 tane sık iğnemiz kalmış olacak. Eğer varsa boşluk, yeniden tamamen buradaki boşluk kapanmadan biraz daha elyaf koyabilirsiniz.
Bir tek bir azaltma şeklinde sırayı tamamlayalım. Sıramı tamamladım. Şimdiki sıramızda da tamamını azaltma olarak öreceğiz ve tamamlamış olacağız kafa kısmını. Gövde kısmını da bunun birebir aynısını öreceğiz arkadaşlar. Sadece gözleri takmayacağız. Bu şekilde tamamlamış olacağız hem gövdeyi hem de kafa kısmını. Videonun başında da söylemiştim. Ben gövde kısmını video dışında hazırladım. Detayları aynı olduğu için 6 tane sık iğnemiz kaldı ve bu kısmında da şöyle biraz ipi bırakıp dikiş payı için şöyle ipimizi çekiyoruz. Şöyle bir düzeltme yapalım hemen. Elyaflar otursun yerine iyice. Görüntümüz bu şekilde. Şimdi bu iki parçayı birbirine dikeceğiz arkadaşlar. Şöyle bir görüntü elde etmeye çalışacağız. İğnemi taktım ipime. Şimdi önce şöyle bir karşıya geçip buradaki boşluğu bir kapatalım. Zaten burası görünmeyecek bir kısım. Şimdi aşağı yukarı 3. sıraya geçmem gerekiyor. Şöyle. Buraya geçtikten sonra şuradaki ipimi de iç kısma alacağım. İpimi kestim. Burada herhangi bir ip kalmadı. Şimdi burada da aynı şekilde zaten bu alt kısımda sabitleyeceğimiz herhangi bir model olmadığı için şöyle sayalım. 1, 2, 3. sıraya geldim. Bakın bir alttan bir üstten sık iğnelerin etrafından geçerek şöyle dikişimizi atalım. Hep 3. sırayı takip ediyorum. Bir alttan bir üstten. Bakın şu şekilde.
Bunu bu şekilde yaptıktan sonra eğer ki ipim kopar diye düşünüyorsanız şöyle yavaş yavaş çekebilirsiniz ipi. Birer ikişer ilmek sonrasından ya da şöyle hepsini bir çekebilirsiniz. Bakın görüntümüz bu şekilde oluyor. Şimdi tamamını aynı şekilde dikeceğim ve birlikte devam edelim sonrasında. Dikişimi tamamladım. Görüntü bu şekilde arkadaşlar. Şimdi bunu kenara alıyorum. Kol ve ayak detayımız kaldı. Kol detayıyla devam edelim. Sihirli halkamızın içine 6 tane sık iğne yaparak başlıyoruz. Ve sık iğneyi tamamladıktan sonra sihirli halkamı kapattım. İlk sık iğneden itibaren hepsine çift batıyorum ve 12 tane sık iğne elde ediyorum. Üçüncü sıramıza geçiyoruz. Sırayı bütünlemek için zaten biliyorsunuz ilmeğimi alıyorum ilk sık iğneden ve tığımdaki ilmekten geçirip bir zincir çekiyorum. Üçüncü sıraya geçtiğimizde ise bir tane tek, bir tane çift örerek sıra sonunda 18 tane sık iğneye ulaşıyoruz. Bir tek bir çift olarak sırayı tamamlayalım. 3 sıra boyunca ördük. Şimdi bir 3 sırada 18 tane sık iğne örerek devam edeceğiz arkadaşlar. Arttırmamız, eksiltmemiz yok. 6. sıranın sonuna kadar 18 tane sık iğneyi düz bir şekilde örüp tamamlayalım. 6. sıranın sonuna kadar ördük. Yani toplamda 3 sıra düz ördüm 18 tane sık iğneyi. Şimdiki sıramda bir tek bir azaltma şeklinde öreceğim. 18 tane olan sık iğne sayımızı 12'ye indirmiş olacağız. Gördüğünüz gibi kolay ilerleyen bir model arkadaşlar. 12 tane sık iğne yaptıktan sonra düz devam edeceğiz yine 10. sıranın sonuna kadar. Sırayı bütünlüyoruz. 12 tane sık iğnemiz kaldı. Şimdi 3 sıra boyunca da 10. sıranın sonuna kadar düz devam ediyoruz. Daha sonra kol kısmını tamamlamış olacağız. 3 sıra boyunca örelim ve sonrasını birlikte devam edelim. Evet, 10. sıranın sonuna kadar ördüm. Şöyle birazcık ip bırakıyorum dikiş için ve ipimi koparıyorum. Şimdi bunlara da çok fazla doldurmadan, tabi boş yer bırakmıyoruz ama sıkıştırmadan diyeyim daha doğrusu. Elyafımızı dolduruyoruz. İki kola da daha sonra ayak kısmına geçebiliriz. Kol kısımlarını doldurdum. Şimdi ayak kısmını örmeye geçebiliriz. Yine ipimi alıp bir sihirli halkayla başlıyorum. Ayak kısmı en kolay olanı. Sihirli halkamızın içine yine sık iğnelerimizi yapıyoruz. Toplamda 6 tane. Şöyle sihirli halkamızı kapatalım. İlk sık iğneden itibaren hepsine çift batalım. 12 tane sık iğne elde etmiş olalım ikinci sıranın sonunda. 12 tane sık iğnemiz oldu. Yine sıranın başından bakın ilmeğimi aldım. Şöyle sırayı bütünledim. 5 sıra boyunca düz öreceğim. Toplamda 8 sıra örmüş olacağız ve ayak kısmını da bu şekilde tamamlamış olacağız. Şimdi düz devam ediyoruz. 12 tane sık iğnemizi 5 sıra boyunca örelim. Daha sonra birleştirmeleri birlikte yapalım. Evet, tamamladık arkadaşlar. Ben burada küçük bir yanlışlık yaptım. 8 sıra dedim sanırım. Emin de olamadım ama toplamda 7 sıra oluyor. 6 sık iğne, 12 sık iğne ve sonrasındaki 5 sıra düz olan sık iğne sıramızla birlikte 7 sıra oluyor ayaklarımız. Şimdi şöyle bunları bir kenara alalım. Bunu da şöyle yanımıza alalım. Şöyle bakın ikiye katladım. Şu kısım arka yüzde kalsın istiyorum. O yüzden burayı şöyle çok sıkı olmaması, yani olmasına gerek yok. Dikiyorum şöyle iki katı birleştiriyorum. Burayı örgüyle de birleştirebilirsiniz. Ben daha sonradan düşündüm bu şekilde yapabileceğimi. Şöyle bakın.
Boyun kısmına burayı dikerek birleştireceğim. Önce bir yerimizi belli ediyoruz. Ne şekilde dikeceğimizi. Gözümün bitiminden yine kolun bitimini ayarlıyorum biraz daha gerisinden. Şöyle bir gövdeden bir koldan, bir gövdeden bir koldan geçerek dikişimizi tamamlıyoruz. Şöyle çektiğimizde de tamamlanmış oluyor. Aynı şekilde diğer kolu da dikeceğiz. Dikiş kısmı bittikten sonra şöyle gövdeye geçiyorum. Burayı iyice sıkılıyorum. Daha sonra tekrar kola geçip burada sağlamlama yapıyorum birkaç kez geçerek. Daha sonra bakın şöyle kolun içine geçtim. Birkaç tur ipimi geçiriyorum. Bu sağlamlığı artıracak. Şöyle alt kısmından geçiriyorum ki görüntü eğer ki fark edilirse, görünürse eğer ki görünmüyor zaten gördüğünüz gibi. Alt kısımda da kalsın istiyorum. Şöyle epeyce geçirdim ipimi, gördünüz siz de. Şimdi ipimi şuradan kesiyorum ve tamamlanmış oluyor kol kısmı. Şimdi diğer kolu video dışında dikeceğim. Hemen ayağın bir tanesini dolduralım. Onu da video içerisinde dikelim. Ayakta herhangi bir büzüştürme yapmayacağım. Dümdüz dikeceğim. Şöyle iyice sıkıştırıyorum ki daha sonra şöyle yaparak genişletebilirim. Hemen iğnemi takıyorum. Bunu da bakın şu alt kısmı düzeltelim. Şöyle dikeceğiz arkadaşlar. Şimdi büzüştürme yaparsak böyle bu dik görüntüyü elde edemeyiz. O yüzden yine aynı şekilde yerimizi belli ettik. Şöyle elimizle tutalım ya da bakın şu şekilde bir iğne takabiliriz. Hemen göstereceğim sizlere. Şöyle iğneyle Hatta büyük kafalı bir iğne olursa daha da kolay olur. Şöyle yerlerimizi belirtelim. Daha sonra zaten dikiş detayımız, önemli bir detayımız yok. Bir alt bir üst bu şekilde dikerek tamamlayacağız. Şimdi ben kalan dikişlerimi video dışında tamamlıyorum. Fazla uzatmamak için. Görüntümüz bu şekilde bakın. Daha sonra yine birlikte devam edelim. Dikiş kısımlarını da bitirdim. Büyük ölçüde tamamlanmış oldu. Sadece şuradan bir ağız yapacağız arkadaşlar. Bunun için de iğneme siyah ipimi taktım. Şöyle herhangi bir yerden geçiriyorum. Gözün tam altından. İpin ucunu burada bıraktım. Şöyle çapraza doğru bir sıra alttan geliyorum. Şöyle yavaş yavaş geçireceğim. İkişer ikişer sık iğnelerimden. Bunu da yine tam gözün altından geçiriyorum. Tekrar başa döneceğim buradan. Buradaki şu kısımları kamufle etmek içinse ağız işlemelerini yaparken çoğunlukla yapıyorum zaten bunları. Videolarımı sürekli izleyenler bilir. Şöyle ikişer üçer kez geçirsek yeterli olacaktır. Şuradaki ipimizi tutalım elimizle kaydırmadan. Şimdi son kısımdan şöyle son kısımdan tekrar başlangıç noktasına, yani ipi ilk geçirdiğim noktaya geliyorum. Buradan sağlamlama işlemimizi yapalım. Birkaç kez arka arkaya düğüm atalım. İpimizi kestikten sonra tığ yardımıyla iç kısmı alabiliriz.
Evet. Baymax'imiz tamamlanmış oldu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yapılışı kolay. Herkesin yapabileceği güzel, kolay bir oyuncak oldu. Daha sonraki videolarımızda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.